Üç, beş, altı, yedi. Üç, iki, bir, başla.
T R iki Televizyonları Haber Merkezi'nden mutlu günler. Sevgili seyirciler, sizler için hazırladığımız Büyük Türkiye Gazetesi haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu Başkan Vekili ve eski Meclis Başkanı İsmail Kahraman, Birlik Vakfı'nın yeni anayasa ve öze dönüş konferansında yaptığı yeni anayasa çağrısıyla yeni bir tartışmanın daha kapağını araladı. Kahraman, değişmez maddeler anayasaya konmamalıdır. Milletin isteği halinde değiştirilebilir diyerek ilk dört maddenin yeni anayasada yer almaması gerektiğini savundu. Independent Türkiye'nin haberine göre şunları söyledi. Anayasada ilk dört madde değiştirilmeli. Değişmez maddeler anayasaya konmamalıdır. Milletin isteği halinde değiştirilebilir. Millet kendini idare etmek için bir araya geliyor da bir karar veriyorsa demokrasinin gereğini yerine getirmek lazımdır. Parlamenter sistem demokrasiyle bağdaşmaz. Çünkü demokrasilerde üç temel kurum birbirinden ayrıdır. Yasama, yürütme, yargı birbirine bağlı değildir. Hepsi ayrı güçlerdir. Parlamenter sistemde yürütme ile yasama bir, meclisin içinden çıkanlar bakanlar çıkıyor. Oysa şimdikinde meclis dışındandır bakanlar. Meclisin gücünün çok daha arttığını göreceğiz. Milletvekillerinin yetkisinin arttığını göreceğiz. Güzel bir sistem ve bu sistem devam etmelidir. Türkiye hakikaten hukuk devleti normlarına uygun, ufku açık, teferruata girmeyen, kısa, öz bir anayasa yapmalıdır. Ümit ederim ki bu gerçekleşir. Bu temenniyi bütün partiler seçimlerde ifade ediyor. İfade ettikleri bu temenninin yerine gelmesine de ellerinden gelen desteği vereceklerine inanıyorum. Yeni anayasada din olmalı. bin dokuz yüz yirmi dört, altmış bir, seksen iki anayasaları dindar bir anayasadır. Bütün bu anayasalarda din vardır, din dersleri vardır. Diyanet İşleri Başkanlığı vardır, din görevlileri maaşını devletten almaktadır. Dini bayramlar resmi tatil günleridir. Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı'nın üyelerinden birisidir. Hatta İSADAK'ın başkanı Cumhurbaşkanımızdır. İçinde olduğumuz çevrenin dışındaymış gibi davranmak çok yanlıştır. Laiklik dünya anayasalarında beş anayasada ilke olarak var. yüz doksan beş ülkenin beş tanesinde laiklik ilke olarak geçiyor. Yalnızca Fransa'da din yok manasında kullanılıyor. Diğerlerinde dine karşı oluş yok. Dinle barışık bir anayasa hepsinde. Başkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirilen Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu toplantısına katıldı. Yatırım Ortamını İyileştirme Koordinasyon Kurulu toplantısının hayırlı olmasını dileyen Oktay, kurul olarak tüm paydaşlarımızla birlikte Türkiye'de yatırım ortamının Reformları birer birer hayata geçirmeye devam ediyoruz. iki bin on dokuz Nisan ayındaki ilk toplantımızdan bu yana Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin katılımcı ve yenilikçi işbirliği ruhunu YOİK çalışmalarına yansıtmayı sürdürdük. Türkiye'de yatırımın, istihdamın ve inovasyonun geliştirilmesine katkılar sağlayan YOİK, içinde bulunduğumuz salgın şartlarında çok daha fazla önem kazanmıştır dedi. Salgın döneminde küresel tedarik zincirleri işlemez hale gelirken, Türkiye'nin üretim ve lojistik avantajlarıyla pozitif yönde ayrıştığını ifade eden Oktay, üç kıtayı birleştiren stratejik konumumuz sayesinde salgın öncesi dönemde tek merkezli ve Asya ağırlıklı üretim ağına Türkiye olarak güçlü bir alternatif oluşturmuş durumdayız. Evet efendim, Erdoğan ve Bahçeli haberiyle devam edelim. Anayasa gereği bütçenin yılbaşından en az yetmiş beş gün önce meclise sunulması ve mali yılbaşından önce çıkarılması gerekiyor. Cumhur İttifakı'ndan erken seçim önüne geçecek hamle geldi efendim. O nedenle Ekim ayının ortasında meclise sunulacak olan bütçe Aralık ayının üçüncü haftasında kabul edilerek meclisten geçecek dendi. Üzerine çalışılan seçim yasasının bir Ekim'de meclise sunulmasının planlandığını hatırlatan Selvi şöyle devam etti. Ancak son zamanlarda muhalefetin erken seçim diye bastırması üzerine bir takvim değişikliğine gidildi. Seçim yasasındaki değişikliklerin bütçeden sonra meclise sunulması bekleniyor. Yani Aralık ayının son haftası. Meclisten geçmesi ise önümüzdeki yılın Ocak sonu ya da Şubat ayı olarak düşünülüyor. Peki bu ne getirecek? Seçim yasası iki bin yirmi iki yılının Ocak ya da Şubat ayında olursa o zaman anayasanın altmış yedinci maddesi gereği iki bin yirmi üç yılının Ocak ya da Şubat ayından önce erken seçim yapılması mümkün olmayacak. Devam edelim efendim. Sosyopolitik Saha Araştırmaları Merkezi on yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir tarihinde gündeme ve seçmen eğilimine dair Türkiye geneli anket çalışmasının sonuçlarını açıkladı. Ankete göre AK Parti yüzde otuz ikilerde kalırken C H P ile arasındaki puan farkı bire inmiş gözüküyor. Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan açık ara önde. Ali Babacan, Deva Partisi'nin güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmasını açıkladı.